Ekrana bağlı olan süreçlerinden başlıyor ve odaklanmada güçlük çekiyorlar, konsantre olamıyorlar. Bir soruyu defalarca okuyorlar. Çünkü burada odaklanamadıkları için farklı şeyler altından çıkıyor. Ve bunun sebebi çocuklarda özellikle bundan kaynaklanıyor Bahar Hanım. Ben her zaman diyorum, gece uyumadan önce çocuğun eline tablet vermeyin.
Evet.
Ders çalışmadan önce vermeyin. Çünkü ders çalışmadan önce o oynadığı karakterle o oyunların, o hani oynadığı oyunlar var ya, oradaki karakterler çocuğun bilinçaltına direkt yerleşiyor.
Hı.
Yerleştiği sırada çocuk bunu düşünüyor. Ay ben bir oyun daha oynasaydım acaba yener miydim?
Hı.
Bunu yapsaydım belki kazanmazdım. Hep bunları şey yaptıkları için, sorguladıkları için o sıra önündeki kağıttaki sorulara hiçbir şekilde konsantre olup odaklanamıyorlar. Bu şekilde zaten özellikle bu Covid sürecinde bu daha da arttı.
Evet.
Zaten şu an dünya geneli %30, %20 oranında tüm çocuklarda görülmektedir. Ama erken önlemle biz bunu indirgiyoruz. Merkezimizde Diyarbakır'da olmayan bir check-up sistemini getirdim. O check-up sistemiyle dikkatte çocuklardan ergenlere kadar çok güzel çalışmalarla devam ediyoruz.
Evet.
Odaklanmış dikkat, bölünmüş dikkat, sürdürülebilir dikkat, materyallerle ilerliyoruz. Ve en önemlisi biz seans sırasında bile teknolojik alet kullanmıyoruz. Hiçbir şekilde merkezimizde teknolojik alet kullanılmıyor.
Hı.
Materyallerle ilerliyoruz. O şekilde zaten çocukla, gençle, ergenle iletişim halinde oluyoruz.
Hı hı.
Bu iletişim hali olmamız da zaten her gün bana ekran süreçlerini yolluyorlar ve muhteşem sonuçlar elde ediyoruz.
Evet, ya bu yetişkinlerde de görülebilir ama değil mi?
Evet.
Yetişkinlerde özellikle bu pandemi sürecinde hakikaten şimdi bu dikkat eksikliği hani birçok kişide görülmeye başlandı ancak çocukların dikkatinin dağılması sanki daha kolaymış gibi görüyoruz.
Evet. Evet. Şimdi çocuk
Zaman kampanya yapmadık. Diyarbakır'da bir ilk yarattık. Kliniğimize check-up hizmeti veriyoruz. Bu ilk hizmetimizden siz değerli ebeveynlerin faydalanmasını istiyoruz. Eğer çocuklarınızda dikkat eksikliği varsa, odaklanmada güçlük çekiyorsa, konsantrasyon olamıyorsa, ekran süreçleri bayağı ilerlemişse çocuklarınızı check-up'lamaya bekliyoruz. Hiçbir şekilde seanslarımıza teknolojik aletler kullanmıyoruz. Birebir materyallerle biz seansları ilerletiyoruz ve çok güzel sonuçlar elde ediyoruz.